Bugün saçımızı maşalayacağız. Yıllar sonra maşa kullanacağım. Bilmiyorum nasıl olacak. Ee, bu, bu niye yanıyor ya? Bunu kim açtı dostlar? Bunu nasıl kapatıyoruz? Ay. Umarım şu an kapanmıştır. Umarım. Devam. Güzel. You want me, I want you. Sana yakışır mı? Selam aşkolar. Saçlarım nasıl? Bugün makyaj yapacağız. Bugün makyaj yapmamızın asıl sebebi e, dün ben dün makyaj malzemesi aldım. Onları deneyeceğiz. Şimdi aldıklarımı gösteriyorum. Böyle e, beaulis'in bu. E, kahverengi bir göz kalemi ama e, varsayıma göre şurasını ile dağıtınca smoky göz kalemi oluyormuş. Ben dün denedim, beceremedim ama bugün tekrar deneyeceğiz. Sonra pembe, böyle cırtlak pembe bir eyeliner aldım. Bu da beaulis'in. Sonra Pastel'in e, bu stickerlı maskarası var. Bunu ben üç yıl önce almıştım. üç yıl önce çok beğenmiştim ve tekrar çok beğeneceğimi düşünerek aldım. Fiyat performans bir ürün. Aynam, aynam böyle kedi. Tel tokamı bulamadım. Normalde e, saçlarımı toplarım ama bulamadığım için böyle devam ediyoruz. Zaten saçlarım çok güzel olduğu için bugün böyle devam edebiliriz. Aa, benim kalbim dün kalp koymuştum, gitmemiş. Ben çıkmıştır sanıyordum. Elime de yapmıştım, elimdeki de gitmedi gerçi. Bu, ben bunu niye çıktı sandım ki? Neyse. Şimdi bunu deneyeceğim ama hmm, birkaç tane video izlemem gerekiyor önce bunu öğrenmek için. Öyle onları izleyip geliyorum. İzledim biraz, yani anladığım kadarıyla böyle bayağı bir boyayacağım biraz taşırarak ve şu ucuyla dağıtacağım. Bakalım, yani bilmiyorum. Bilmiyorum yapabilecek miyim, kendime güvenmiyorum. Ee, ama deneyelim. Bu cebelleşmemin de video kayıtlarını yansımasını istemediğim için şu an kamerayı kapatacağım. Ee, olmadı. Yani buna yapmaya çalıştım. Videolarda gördüğüm şeyleri. Ama onlar far falan da kullanıyordu. Ben direkt kalemle yapmaya başladım, çalıştım. E, olmadı, sileceğim. Buna da başka bir şey yaptım. Buna direkt e, çok ucuna biraz sürdüm göz kremi. Bir de eyeliner sürdüm. Ama ben bugün pembe eyeliner sürmek istiyorum. O yüzden ikisini de siliyoruz. En sevmediğim şey ya göz makyajı çıkarmak.
Niye çıkmıyor? <laughs> Çıkıyor mu yoksa? Ay, anlamıyorum. Başardım. Pembe eyeliner sürüyoruz. Ha bu arada bu, bu kalemin de şöyle bir özelliği var. Burası işte eyeliner. Burası da kalp. Buraya da kalp yapıyoruz. Buramıza değil yani gözümüze yapıyoruz. Şimdi ben eyeliner sürme ustası olduğum için kamera karşısında eyeliner sürebileceğimi düşünüyorum. O yüzden süreceğim. İyi izleyin siz de. Şimdi bu maskarayı deneyeceğiz. Şimdi kütüphaneye gideceğim. Yani önce üstümü giyineceğim tabii. Dışarıda hava çok saçma. Gitmesem mi acaba? Yurtta mı çalışsam acaba? Ama yurtta çalışmak için böyle bir makyaj yapmış olmak istemiyorum ki kütüphanede de böyle bir makyaj yapmış olmam saçma olurdu ama en azından bilmiyorum. Bilmiyorum arkadaşlar. Tam olarak şu an hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi kütüphanede yer var mı diye bakacağım. Eğer yer yoksa e, gidemem. Yani hiç o kadar uğraşamam. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, yine Boğaziçi semalarında e, dersimizin olmamasına rağmen belirmiş bulunmaktayız. Çünkü çalışıyoruz. Work. Ama bu, bu dönem için son iş günüm. O yüzden okey yani son günüm. Ondan dolayı aa, bu yol ne böyle? Ondan dolayı okeyleyebiliyorum. Bu nedir? Baba şaka mıdır? Şaka mıdır arkadaşlar? Ee, guys, e, bugün Kado'dayız. E, Kado'ya niye geldik? First question, if you ask yani, if you e, ne denir? Ah, ay dur, İngilizcem bitti. E, if you care. <laughs> Kado'ya niye geldik? Çünkü Ozem'in, e, canım arkadaşımın, canım kardeşimin sahnesi var bugün. Şimdi onların yanına gideceğim. Bir de ne yaptım az önce? Yanıma dudakla ilgili hiçbir ürün almamışım. Ve dudaklarım kupkuruydu. Dedim ki ben böyle sahnenin önüne oturamam. E, Watsons'tan böyle bir şey aldım ve güzel ve güzel yani. E, hem lip balm e, hem de renkli tint. Tint lip balm. Adı neydi? Tinted lip balm'mış zaten adı. E, güzel bir ürün. Ben beğendim. iki yüz yirmi lira falandı. E, Ozan, e, YouTube halkıma merhaba demek ister misin?
Ha?
Ee, YouTube'daki fanlarıma merhaba demek ister misin?
Senin YouTube hesabın mı var?
Evet.
Oğlum Instagram yok da YouTube'um var. Eklesene.
YouTube'un mu var? Ozi'nin e, sahnesi var. Ozi'cim tebrik ederim.
Hello.
Ha.
Teşekkür ederim kardeşim.
Ee, ona bol şans dileyelim. Bol şans aşkım.
Lütfen arkadaşlar tüm dualarınızı bana yönlendirirseniz efsane olur.
Hep benim bak bütün, bütün hepsi senin olsun. Bu akşam hepsi senin olsun.
Harbi mi? Ne
Ee, biri artık o zaman hazır, hazırlan desin. Ee, ve ben şu an aklıma şey geldi kanka. Rujumu da almam lazım. Ee, dünya için küçük ama benim için büyük bir adım yapacağız şimdi. Arkadaşlar bu sefer gideceğim. Ya, bu sefer beni göremeyeceksiniz ama biraz şöyle yapayım. Ee, bu sefer gideceğim ve geri gelmeyeceğim. <laughs> Gördünüz, Watch me cook dedim ben size. Watch me eat dedim. Olsun.